Evinde kalmam gerek, şükürler olsun. Tırmanırsan iskemleye, tırmanırsan, atırsan kendini ortaya, o diyecek: "Haydi aç yüreğini, geldim artık senin evine gireceğim. Bugün senin evinde kalacağım." Ne güzel bir şey, İsa geldiğine, benim yüreğime girdiğine karşı. Yani bunu da söyleyeyim. Çok konuşmayayım, artık konuşmayayım. Yemek yedik, güzel. Su içtim, kola da içtim. Ama sanki boştu. Yani söyleyeyim dün. Ama bugün, yani geçen toplantıda kola içeyim değil mi şey, ama bir boşluk var. Ne boşluktu o, bilirsiniz mi? Merhamet lazım, sevgi lazım.
Amin.
Bugün aldım o sevgiyi, aldım o merhameti, o yer doldu. Şimdi hazırım. Şükürler olsun. Çünkü merhametim azdı, yoktu o kadar. Sevgim o kadar değildi. Ama şimdi hepsini kucaklayabilirim rahat rahat.
Amin.
Ve o sevgi doldurdu yerini. Yani boşluk var. Yemek dolduruyor ama başka yere gidiyor galiba. Bilmem nereye gidiyor. Yani kanallar var. Su, kola başka yerlere gidiyor. Ama sevginin, yani karnım tok, problem yok. Ama bir şey var, boş etmeyin. Merhametim yok. Ama şükürler olsun, zaten bir tarafta yazıyor. Sabahleyin kalktın ha, diil birinci kahveye kaçayım. Sabahleyin Allah'ım beni merhametinle doyur.
Amin.
Eğer birisi saldırırsa bana, ben merhametle davranayım. Şükürler olsun, doyurun kendinizi merhametle. Yemek de yiyin, korkmayın. Veriler yiyin. Su veriler için, kahve veriler için. Yiyin. Ama bunu İsa veriyor, ondan da için. Ondan da alın. Çünkü bu ırmak gökten geliyor kardeşim. Yıkanın, paklanın. Ben iki kere isterim, üç kere yıkanayım. Her vakit yıkanayım. Neredeydik? 5, ayet 5. Ve İsa o yere varınca yukarı bakıp onu gördü. Ve ona: "Zakay, çabuk aşağı in," dedi, "çünkü bugün senin evinde kalmam gerek." O da acele edip aşağı indi ve sevinç içinde onu kabul etti.
Amin.
Ve bunu gördükleri zaman, "Gidip bir günahkar adama konuk oldu" diyerek hepsi mırıldanıyorlar. Ne oldu? Bak, çeşit, te Aliş'e bak, kimnän gidiyor konuşmaa. Rafka Aliş'e bak, Neytan'a bak işte. Bak kimnän gidiyor konuşmaa. Bunu bilmeerim, ani bu en günahkar, bu içkicinin teki. E bu içkiciye sen annatmasan Allah için, nereden işidecek bu içkici? Onunnan oturmasaydın, nasıl işidecek? Lazımsa bir bira iç onu. La iç, konuş ona Allah için, tut onu. Çünkü kitap deer, sizi diil Balık. Yani sizi insan balık, yani insan tutacağım. Şükürler olsun kardeşler, her tarafa girelim ve insan kazanalım. Ama burada da mırıldandılar. Bu 2011 sene, o kaçıncı seneyiz de bilmiyorum artık. 2000 kaç sene önce yazıldı bu İncil. O zaman da vardı böyle insanlar, mırıldandılar. Aa işte bu böyle. İsa nasıl buna gitti? İşte bu böyle. Bunu nasıl kurtaracak? Bu şöyle. Kendin nasılsın? Baktın mı kendine? Baktın mı kendine gök aynasında? Ben kendime bakayım, korkayım başkasına bir şey söyleyeyim. Ben kendimi doğrultursam o zaman sizi. Nereli? Ve Zakay durup Rabbe dedi ki, işte Ya Rab, malımın yarısını fakirlere veriyorum ve bir adamdan haksızlıkla bir şey aldımsa 4 katını geri veririm. Şükürler olsun. Belki insanlar mırıldanacak, belki çok konuşacak ama İsa işini biliyor, o gelecek, seni kurtaracak. Kimi aldattırdıysa 4 katını çevirir geri artık adam. İsa gelmeydi, o tırmanmaydı o ağaca, istemedi görmek olacaktı mı? Olmayacaktı. İsa gelmese. Sana İsa gelmeydi, sen seveceydin mi beni? Sevmeyeceydin, ben de sizi sevmeyecektim. Ama İsa geldi, beni değiştirdi, sizleri değiştirdi. Melek olmadık ama değiştirdik kardeşim. Şükürler olsun. Belki darlıyız ama 5 dakika, 10 dakika sonra haydi hazırız. Ve İsa ona, bugün bu eve kurtuluş geldi dedi. Çünkü o da İbrahim'in bir oğludur. Oğludur. Çünkü insanoğlu kaybolmuş olanı aramaya ve kurtarmaya geldi. Ve teşekkür edeyim, yani ben burada keseceğim. İnsanoğlu ne için geldi? İsa ne için geldi? Kaybolmuş olanı, atılmış olanı. Aklıma geliyor, bir kör adam vardı doğuştan. Sıkıştırdılar o kör adamı. Sıkıştırdılar onu. Kim senin gözlerini açtı? Ne için senin gözlerini açtı? Bugün lazım olmasaydı. İşte böyle, işte şöyle. Attılar adamı küüdän. Atınca kim geldi gene bilirsiniz mi? İsa geldi. İsa geldi. O söyledi, Allah'ın oğlu Mesih'i, yani tanısın, bilirsin. Görmedim, bilmeyin, tanımayın. Tamam, o şimdi seninle konuşuyor. Gözlerini o açtı. Şükürler olsun, kabul edeyim dedi. Şükürler olsun, belki bizi attılar, bizi böyle, bizi şöyle. Ama İsa bizi görüyor, bizi toplar kardeşim. O Rab sizleri bereketlesin ve kuvvetinle doldursun.
Evet, tamam kardeşler, şimdi kadınlardan iyi gel.
Tamam, dünden beri bekliyorum. Şükür ederim bu güzel Allaha, kardeşler. Verici de O, alıcı da O. Çok aldı benden. Sırayca. Tek başıma kalınca. Ama Allaha şükür de ederim. Ani bu sabrı da gayreti de verdi. Bunu da verdi bana. Ölümler arkası arkaya gittiler. Ama böyle olunca ona gene şükür edeyim. Neçin de bana çok büyük bir sabır verdi. Ben dayanayım bunlara. Yakında, kardeşler, bir büyük kaza geçti bize. Çok büyük bir kaza. Kızım iki çocuğunla. Bir Türk vurdu onnara. Te bu kadar aradan çıktılar, kardeşler. Sade boynu kızımın kırıldı mı? Pat diye bir şey oldu boynuna işte. Çürük içindeydiler. Uşaklarım bütün çürük içindeydiler ama girmediler gene hastaneye. Neden? Ben avşam sabah dua yapêrım, kardeşler. Beni Allah işider, uşaklarımı da kurtardı. Hanem daaldı. Ama buna gene şükür edeyim. Buna şükür edeyim. Genç de aldı, ihtiyar da aldı, her nasılsa. Ama veren O, alan da O. Ama sabrı da veren gene O. Şimdi bizim camimiz çok kalabalık oldu, kardeşler. Öyle bir kalabalık oldu bizim camimiz. Yani çok büyük sevinç bana, bilesiniz bunu.
Amin.
Çok da işleer, kardeşler. Gözleri açêr. Operaţiyalara yardım eder. Her şeye bizim cami, Momente Zlatna Niva camisi, bizim dä pastorumuz gibi hiç yok, kardeşler. Zak kardeş, bizim çobanımız. O bizi destekleer, o bizi brakmêêr. Allaha binlercä şükür ederim. Ona taa hızlı iman versin. Camimiz dä dolsun. Siz dä saa-saalam olun.
Amin.
Şükür İsa'nın güzel adına. Benim çok problemlerim vardı. Bän 14 sene oradan inanç oldum. Çok, üç-dört ölü bir kerä çıktı bendän. Gayet çok. Derdi verdi, dermanı da verdi. Sabırını güzel verdi. Sabırını çok güzel verdi. Bän bu kışın 5 ay hasta yattım. Kardaş biler. Hep yanımda. Siz duacı olun bana. Benim kardaşlarıma şükür edeyim, güzel kardaşlarıma. İsa'ya tuttum, onnarın yanındayım. Bän gittim doktora. Bän bir takım maşinaları söledim. Yok başka bir buraya. Yok bölä. Bän seste girdim. Bän başka maşinalara girdim, ama bölä maşinalara girmedim. Söz verdim, ani büük camilerdä yapacam şahit.
Bana gittim doktora, dediler, rak var sende. Aldım kiyat verdilär, te bölä çok kiyatlar gibi, ne iyeyim, ne imeyim diye. Hap verdilär bana, bir hapın yapıyor bir hafta içi 36 ley haftada. 5 ay bän bunu kullandım. Gideyim, öbürü pankreasa deer, öbürü gideyim rak deer, öbürü bölä yazêrlar kiyada. Benim eşim dedi, geldim, dedim, bölä bölä, bän sölemeyim, saklanayım da. Ya ama dedim bölä, olamaz dedim. Dedim, yürü doktorun yanına. Aldım onu, gittim doktora. Bak buna dedi. Baktı karı. Dedim, ne bakacek onu, bendä rak var dedim bän. Yaptı karı bir kerä ölä, o dedi, söşkü dedi. Yıma dedi. Yıma dedi. Ama bän hep ölä dua ettim kardaşlara, cami saabinä bizim, Gürpüş kardaşa. Gideyim, beni alın küülere. Gideyim, söleyim bän derdimi. Beni alın küülere. Hep aldılar beni. Başkasını braktılar, beni aldılar. Şükür İsa'nın gözäl adına. Onu bizim bir sıraya koydu, ne bileyim. Gittikçä sölärdim. Bir dä derdim, alem iirenecek bendän. Bendä o, demek ki rak var. Alem deyecek, bunda rak var, sokulmayacek bana diye. 5 ay, altıncı ayda genä gittim. Bän aftada iki kerä hastaneye gideyim, iki kerä. A yaz günü genä bir gün kalmayım puçuvkaya. Otellarda işlemää, beş etaž otelde. Allah çok kuvet veriyor bana. Çok kuvet veriyor. Ama gittim, baktılar bana, ettilär, dedilär, Sofyaya gidecän operaţiya. Aldı beni benim eşim, götürdü beni başka erä doktora. Gittik, baktı adam şey. Gelecän dedi, filan erä dedi, Vinniţaya dedi, mahsus sokacak sana dedi. Dedim, bendä astma var. Bän mahsusa dayanamam, bän tıkanacam, bän ölecäm. Olamaz dedim bana. Bendä preparası var dedim. Nasıl camiye bulaştım, bendä preparası var. Camiye şükür Allah'a. Bendä preparası var, bän soktum, bän kaybettim, onnar da korktu. Dedilär, 50 lef lääzım ödeyim. Dedim bän, gemi battı bayraam, acıyacez biz. 50 lef ödedim bän bu koydu. Koydular beni, hiç duymadım bän, evimä götürmüşlär, kızım yanımda. Kızım. Bütün saçlarını yapmışlar. Gidiyor. Koydular bana. Ne yaptılar, ne ettilär bana bilmeerim. 11 gündän sora dedilär, gelecäm. Bir aftadan sora gelecäm, başka ilaç yazacak sana. İslää. Gittim. Bir aftadan sora yazdılar bana. Ne söledilär? Demek ki Allahımdan vazgeçmedim, doktorlarımdan da vazgeçmedim. Şükür Allahım güzel ama. Gittim. Baktılar 11 gündän sora. Baktılar, çektilär. Dedim ki dokumentlerim Sofya için. Kiyatlarım var, te bölä kiyat verdilär bana, nasıl iyecäm diye, ne iyeyim diye, nasıl diyeta yapayım. Çok paalı diyeta yapayım.
Dedim, yolladılar beni. Nemaş pankreası dedim.
Amin.
Nemaş nişto dedim.
Amin.
Şükür Allah'ın güzel adına.
Amin.
Çok şahitlikleri var. Benim çocuğum, bu gelinim, kamyonu evin önündän hızlandı. Lääzım o üç-dört ev yıkaydı bu kamyon. Çok kadar bir derede, ama çok büük, çok ev kadar büük dere. Lääzım üç-dört evdeki, demek ki 15-20 kişi öldüreydi bu kamyon. Küçücük derede buması yamuluyor te bölä, kamyon duruyor orada. Benim çocuum kaçıyor bütün batareyaların onun arkasında. Bän dedim, o kaçın infarkt oldu, kaçın öldü hali derede. Bizim haberimiz oldu, biz başka erdä, onnar başka erdä. Gidincä kadar gittik, kamyon kırılmış. Geldik, dedik, şükür Allaha, Allah ne kadar koruyor, ne kadar koruyor Allah. Şükür Allah'a.
Amin.
Kardeşler, ben dä şükür ederim güzel Allahıma. Onun güzel-güzel vergilerini bizi kavuşturêr Roman kardeşlerime. Şindi Hacı kardeşe deerim, Hacı kardeş, yarın gidecez. Ama nasıl ayrılacez? Ne için dä ben onnarı çok severim. Kadınları, hepsini severim. Şükür ederim güzel Allahımın vergilerine dä. Ani Allahım, Aliş kardeşler, Romanlar da bilerlär, Gülbüş kardeşi tanıyêrlar. Onun bir kızı var, küçük kızı Zülfiye, birisinin adı Leyla, birisinin Zülfiye. Küçük kızın 5 sene bebeği olmadı. Hep dua ettik. Allah verdi ona güzel bir bebek. Geldi dünneyä bebek. Kız. İi ama, kardeşler, oldu 2 aylık. Uşak bir gün ninesi doyurdu, suladı, hop, gitti uşak. Özlem, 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 özlem yok. Buyurun. Su serperlär onu bunu, acık uyanêr galiba. İki gün geçer, gene, gene olêr aynı. İi ama annesi deer, Gülbüş deer, ne deer, bölä bölä uşak deer. Bän dedim, gidin gösterin doktora, bakalım ne deyecek. Götürerlär Şumenä doktora. Doktor bakêr, deer, dedi onnara, uşakta epilepsiya var. Verecez damla. İçecek 2 ay. 2 aydan sora lääzım Sofiyaya götüresiniz çocuuu. Ama, kardeşler, 2 ay devam eder bu çocuk. Bu ilacı içer. Alêrlar kiyatları, dokumentleri, haydi Sofiyaya. Sofiyada bakêrlar bu çocuu. EEG yapêrlar kafasına.
Öte çevireler çocuğu, beri çevireler. Ah. Dokumentlerinizde yazılı epilepsi. Bu uşakta bir şey kalmadı. Yok çocuğunuzda bir şey. İyi ama ben şimdi Bulgarca söyleyeceğim. Kardeşler Bulgaristan'dan bilirler ama Roman'dan bilmeyler. Недоразвити мозъчни клетки var der yazılı kiyatta. Doktor der, sizin çocuğunuzda öyle hastalık yok. Sizin çocuğunuz 6 aylık ama 1,5 yaşında çocuk gibi aklı fikri yerinde. Çok anlayışlı. Çeşit şeyler yaptı, hareketler yaptırdı doktor. Çocuk hep be kuklalara saldırıyor, be nerelere saldırmıyor. Yok çocuğunuzda bir şey. Aldılar kağıtları, geldiler eve. Şükürler olsun güzel Allah'a. Ondan sonra Gülbüş'le Fatme Lakno'dan, koca kızı. 5 sene evvelsi söylediler ona, onda miyoma var. İyi ama korkudan gitmeyeli, dualara gideri, korkeri, çok korkeri. Bir gün Allah onun düşünce der, Fatme korkma. Ben seni koruyacağım. Git doktorlara. Ona cesaret gelir kardeşler. Geldine cesaret, Fatme gider Şumen'e doktora. Yapêrlar Stefanilerini falan. Doktorlar bakêrlar onun hemoglobini 65. Koyêrlar ona 3 kilo kan. Ama Fatme dua eder. İkinci günü Gülbüş hastalanêr.